Herkese merhaba. Ee, Bugün Tuğba bize birkaç ay önce almış olduğu e, Beko'nun Tea Party Inox mu?
Inox. Hı hı.
Ee, Adından da anlaşılacağı üzere inox bir ürün, yani çelik, paslanmaz çelik bir ürün. Ee, ürün hakkında bize biraz bilgi verebilir misin? Neden bu ürünü tercih ettin? İşte araştırmışsındır tabii ki ve tabii aldıktan sonraki düşüncelerin neler?
Evet. Şimdi çaycı, biz Antalya'da yaşıyoruz ve burada çok şiddetli bir kalsiyum var suda. Yani bu da kireçlenmesini sağlıyor. E, çaycılar konusunda sık bozulma yaşıyoruz açıkçası.
Evet, aynen öyle.
E, o yüzden de başka markalarda kullandık, evet. E, çaycı konusunda biraz direndim ama biraz araştırarak bunu aldım en sonunda.
Neydi peki almandaki sebep?
Almamdaki sebep şu, e, şimdi bazı çaycılarda sap kısmından çok fazla taşma yapıyor. Bu ürünün taşma yapmadığını iddia ettiler.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü şu kısmı ayrı, yani bütün parçaya dahil değil. Bu yüzden de bu kısımdan sızdırma yapmadığını söylüyorlar.
Ayrıca eklenmiş.
Hakikaten de e, sap kısmından sızdırma yapmıyor. Eğer maksimum seviyesini aşarsanız bu kısmından taşıyor.
Uçtan taşma yapar, kaynamadan dolayı.
Yani e, sapın olduğu kısımdan taşma yapmıyor. Alt kısmını çelik tercih ettik. Neden? Sağlıklı olduğu için.
Evet, plastik olanları da var ama bence de plastikten ziyade çelik daha hakikaten hem sağlık hem tat diyelim. Yani tatla da ilgili sıkıntı olduğunu düşünüyorum ben.
Tat ve koku. Aynen. E, alt kısmı bu şekilde elektrikli. Üstünü kesil olarak ayrıca kullanabiliyorsunuz. Bu kısmı da işte soğutma, yani çok çabuk soğuma şikayetleri olabiliyor.
Ha, evet.
Bu sıcak tutabiliyor mu? E, o kısım benim için önemliydi. Evet, çok güzel sıcak tutuyor. Bir sıkıntısı olmuyor.
Üstü, e, üstü cam değil mi?
Üst kısmı cam.
Süzgeçli cam.
Şimdi size en hani beğenmediğim yerini söyleyeceğim.
Tamam, önce şu güzel yanlarını söyleyelim.
<laughs> Önce güzel yanını söyleyeyim.
Şimdi burası cam.
Cam.
Plastik değil mi? Cam bu.
Cam.
Cam. Şurada e, kaynatma ve sıcak tutma özelliği var.
Evet. İki özelliği var.
E, zaten basit bir makine.
Hı hı.
Bunların daha e, kettle'ların farklı olanları da var. İşte farklı sıcaklıkta da kaynatma, bekletme gibi. Bu çay, çay ürünü olduğu için sadece kaynatma ve sıcak tutma özelliği var.
Özelliği var.
Evet, e, memnun olmadığın kısmına geçelim.
Memnun olmadığım kısmı, şimdi biraz yaklaşırsan sana göstereyim. Bu kısmına çayı koydun, demledin.
Evet.
Şimdi e, onun ayrıca bir kapağı olmadığı için çayı doldururken buradan şey kısmı, çayın partikülleri var ya, o kısmı karışabiliyor.
Taşma. Evet. Ha, üstten mi çıkıyor buradan yoksa?
Yani şimdi mesela bunun içine demledin. Mesela bunun bir kapağı olsa buradan çay taşmaz.
Evet. Anladım.
Anladım. Yani çay üstten taşıp içine tekrar mı giriyor?
İçine giriyor. Doldurduğumuz zaman e, o çay tanecikleri e, hani süzmeden döktüğünüz çay olur ya.
Anladım.
Onun için çok fazla üste kadar demleyemiyorsunuz. Biraz aşağıda bırakmanız lazım.
Bir hizası olmak zorunda.
Taşmaması için aynen. Bence bu negatif bir özelliği.
Yani keşke bunun üstüne bir kapaklı...
Bir kapak yapabilirlerdi ya da bu mesela daha üst kısma kadar gelebilirdi.
Evet.
Öyle olsaydı taşmazdı. Çünkü kapak kapattı ya kapak onu kapatacaktı. Hani ben özellikle şimdi mesela şöyle bir haznesi var. Acaba e, bununla şu kapak birbirini tamamlıyor mu diye düşündüm.
Evet. Keşke öyle bir özellik olsaymış.
Evet.
Hakikaten muhteşem bir özellik olurmuş.
Aynen.
Ama orada da muhtemelen, e, şöyle, oradaki tasarım sıkıntısı muhtemelen bunu buraya taktığınız zaman şuradan akması ile ilgili, ucundan akması ile ilgili sorunlar vardır.
Bazı ürünlerde o var biliyor musun?
Ama yani çözülemeyecek bir sorun değil aslında.
Yani onu çözebilir. Ben çok hani şu kısımların oturtmalı kısmı olduğu için acaba takılıyor mu diye çok merak ettim. Biraz yapmaya da çalıştım. Takılmıyor.
Yok, oturmuyor.
Oturmuyor ona ve e, çayın içindeki partiküller, çaylar e, döktüğümüz çaya süzülmeden dökülebiliyor. Ha demleyip içini <laughs> tamamıyla çıkartırsınız.
Evet.
Bu da çay demlemeye ters bir şey bence. Yani hani öyle de olabilir mi?
Ya onu yapanlar da var ama yani o, e, anladım.
Öyle olabilir.
Bence de önemli bir eksiklik. Keşke işte bazı şeyleri ince düşünmek gerekiyor bence de. Yani burada, e, yani çayın oradan akması hoş bir şey değil. E, ama temel noktalarında sıkıntı yok herhalde.
Yok.
E,
Kesinlikle sıkıntı yok. Su akıtmama şey var. Şu ana kadar herhangi bir arıza vermedi. Ee, çay sıcak kalıyor üzerinde. Güzel demleniyor. Tadı güzel oluyor. Tek sıkıntısı bence e, o şey kısmından taşması.
evet. Çayın üstündeki kısmı. Evet, zaten bir çaycı ile ilgili beklentileriniz ne olabilir?
Tekrar süzmeniz gerekebilir.
Bu, e, şimdi çayı otomatik alanlar, sıcaklığını getirenler falan filan var. Üstten tekrar kendisi demleyenler falan. Bunda öyle bir özellik yok. Bir uyarı sistemi de yok.
Yok.
Kendisi otomatik kapatıyor, sıcak tutuyor. En temel sistemde gayet güzel işlev görüyor. Ee, yani bu tarz bir ürün bekliyorsanız güzel bir ürün. Cam olması biraz tabii kırılma ihtimali falan var. Ona da dikkat etmek lazım. Bence de keşke üstü cam, tabii lezzetli oluyor ama onu da inox yapabilirler ve kırılması...
İnox şekilleri var. Bunun hani cam ya da inox tercihi vardı.
Ha, öyle mi?
Var. Ya da ne bileyim bu kırıldığı zaman sipariş verip inox'unu uyumlu alabiliyorsun.
Ha, bu önemli bence, evet. Yani sadece cam değil inox seçeneğinin olması güzelmiş.
Seçenek var.
Bunu beğendim. Ee, tabii servis falan Arçelik ve Beko servisi olduğu için orada çok sıkıntı yaşamazlar diye düşünüyoruz. Evet. E, Son olarak puanını e, ve memnun musun onu öğrenelim.
Kaç puan? yedi.
Puan yedi.
Bence çünkü o, e, çay karıştırması, süzme, süzmeme olayı bence önemli bir konu.
Evet. Cidden hak, hak veriyorum.
Ee,
Ben de hiç, bazıları sever, sever ama ben hiç sevmem.
tekrar süzmek çok sıkıntılı çünkü.
Yani niye süzelim ki?
Yani, e, ben, e, uyumunu mu bulamadım onu bilemeyeceğim ama <laughs> bir şey oluyor.
Yani dediğin kapak
Bi-, biz bunu iki yerde kullanıyoruz. İş yerinde de bunu kullanıyoruz. İş yerinde de aynı sıkıntı var.
anladım.
Yani dökenler hep böyle çarı çöpü içinde, e, tekrar süzmek gerekiyor.
Ki hiç sevmem çayda öyle bir şey. Kimisi çok sever ama ben de hiç sevmem.
Evet, bazı kesimler öyle içiyormuş.
Ee, bazıları sever. Eğer seviyorsanız sıkıntı yok ama sevmiyorsanız biraz düşünmek gerekir. Ha, çözülemeyecek bir sorun değil. Üstüne ayrı bir e, ya şeyler satılıyor, süzgeçler satılıyor ama yani niye öyle bir şey alasın yani?
Niye alasın ki?
Evet, Tuğba'ya teşekkür ediyoruz. Bize yardımcı olduğu ve bilgi verdiği için. Ee, evet, yedi puandı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
yedi puan verdim.
yedi puan verdi. Tercih edilebilir dediğimiz eksilerine rağmen.
Bir de fiyatı, e, fiyatı ne kadar aldım?
Fiyatında evet, fiyatını sormayı unuttum. Fiyatı nedir?
üç yüz elliye aldım herhalde.
Fiyat olarak da güzel aslında. Yani.
Yani fiyat, fiyat performansı olarak iyi diyebiliriz. Yine tercih edebilir miyim? Edebilirim. Çünkü yine fiyat olarak, e, ekstrem fiyatlar var. beş yüze kadar, altı yüze kadar çıkabiliyor. O yüzden hani üç yüz elli T L'ye üç yüz altmış bin lira.
Evet, evet. Şöyle söyleyeyim. üç yüz elli T L'ye şu an o plastik olanları satılıyor.
Evet. Ama yine böyle bir indirimli şeyde, ö-, yine öyle bir şeyden almıştım ben.
O yüzden
Ee, bence güzel.
evet. Evet, e, Tuğba'ya tekrardan teşekkür ediyoruz. E, kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. E, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.